Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir. Umarım yani işleriniz iyidir. Biz de iyiyiz. Şimdi bugün ne anlatacağız? Bugün taktik anlatacağız. Bugün kendi dizilimimiz olan 4-1-4-1 anlatacağız. Gördüğünüz gibi 4-1-4-1. Arkadaşlar bu oyundaki en iyi taktiklerden biri. Yani galibiyet istiyorsanız yani şüphesiz bu taktiği oynayabilirsiniz. Çok iyi bir taktik. Yani düşünüyorsanız o zaman neden federasyondakiler 4-5-1 West'le oynuyor? Yani onlar ne bileyim daha çok gol atıyorlar falan filan, kanatlarla falan oynuyorlar. Hoşlarına gidiyor ama bu çok süper bir sistem. Harika bir şey. Bu şimdi neleri yener, neleri, bunun counter'ı nelerdir, taktikleri nasıl olmalı öğretiyorum. Öğreteceğiz. Öncelikle oklar şu şekilde olacak. Bu. Şimdi taktikler. Normalde taktikler hücum değil. Yani bu normaldir, her kanattan kısa veya karışık, yani her kanattan oluyorsa zaten karışık yapabilirsiniz. Kontratak bunların açıyorsunuz falan. Bunları da böyle, böyle işte bu alça bölgesi falan duruma göre değişiyorsunuz zaten bu rakip için. Oklar bu şekilde normal bir rakipte. Sonra mesela rakip sizden güçlü, maça dilerseniz savunma başlayın. Onun için normale çekin. Savunma olduğu zaman kontratak açık kalsın. Şunu kapatın mesela. Şunu mesela yükseğe çekin. Şunu adam adamaya çekin. Falan filan. Şimdi bunları düzeltelim. Bunu da düzelttik. Tamam. Yani bunu yapabilirsiniz paslarda ama kolay rakip olduğunda zaten bunu kısa yapın. Her iki kanattan yapın. Kontratak kapatın. Bunu açın. Bölgesi alçak normal. Bunu da hücum yapabilirsiniz. Ancak normalde zaten en doğrusudur. Normal zaten her türlü takımda oynayabilirsiniz. Bu taktik işte böyle güzel bir taktik. Burada forvetiniz arkadaşlar çok iyi olması gerekiyor. Ve forvet kesinlikle zaten gol kralı oluyor. Bundan alave ne söyleyebiliriz? Şunu söyleyebiliriz. Bu taktik yani bu counter'lar var. Counter'larından başka bütün taktiklerini yeniyor ve herkesin başına bela. 4-5-1 V stili, yani şu taktiği de götürüyor. Götürüyor şu taktiği de. Bunun götürmediği taktikler nelerdir? Şu taktik bak 4-5 4-1-4-1 sistemini yenen taktiklerinden bahsediyoruz. Bu. Bu 4-2-2-2 yani 2-2-2-2-2-2. Neyse bu taktik 4-1-4-1 sistemini geçiyor ve bizim eski taktik Bu. 3-2-2-2-1 4-1-4-1'i geçebiliyor. Yani counter onlarla oynarsanız zaten kazanırsınız. O taktiklerle oynadığınız zaman da işte savunma veya normal çıkarsınız ama kesinlikle her kanatın değil, ortadan çıkmanız gerekir. Bunlar da zaten her zaman stabil. Yani güçlü takım mesela bunu yükseğe çekin. Bunu adam atamaya falan. Anladınız mı? Yani 4-1-4-1 bu şekilde olacak. MLM'iniz çok iyi olacak. Forvetiniz çok iyi olacak. Bir de özel yetenek konusuna gelince MLM'ri top sürücü verin. DMC, MC'leri de oyun kurucu verin. Zaten forvet, gerçi ben aldığımda birebir golcüydü. Ben bunu vermedim. Siz serbest vuruş verin arkadaşlar. Yani daha iş yapar. Yani bugünlük bu kadar. Yani 4-1-4-1 üzerine de bir konuştuk güzelce. Yani bundan ibaret. Ancak gerçekten yani iyi bir video oldu. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.